Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Boğa burcu ve yükselen Boğa burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar dolunay ilgili olacak. beş Aralık dolunayımız var. Bu e, ilk kışın dolunayı, e, soğuk dolunayı e, adı verilir. Ve bakalım Koç burcu, e, pardon Boğa burcu senin üzerinde nasıl bir etkisi olacak? Bu dolunay senin ikinci evden gerçekleşecek. İkinci ev arkadaşlar para evi. Bu dolunay tamamen senin e, tamamen senin finansal durumu etkileyecek. Para ilgili haberler gelebilir. Burada çünkü dolunay enerji her zaman bir şey netleşme, sonuçlar, bir şey belki değişime karar verebilirsin. Mesela bir ay önce başladığın şeyler, bir iş ya bir, bir ay önce başvurduğun işine bir haber gelebilir ya da para konusuna bir haber gelebilir. Tamamen bu dolunay sizin finansal durumu etkileyecek, bir şey aydınlatacak. Ne demek? Bir şey görebileceksiniz. Duymadığınız, görmediğiniz şeyler para ilgili. Ne demek? Yeni bir fırsatları yakalayabileceksiniz görünüyor. Evet, bakalım para ilgili nasıl bir e, dolunay dolunay para üzerine nasıl bir etki yaratacak? Önce ona bakalım. Para üzerinde Boğa burcu bu dolunay nasıl bir etki yaratacak? Burada görünüyor ki herhangi bir beklentiniz varsa, beklediğiniz bir şey, beklediğiniz bir para, bir bir yerden başvurum yaptınız bir şey. Burada görünüyor ki beklediğiniz şeyler alacaksınız. Ve özellikle dolunayla arkadaşlar herhangi bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız bu yatırımlar uzun vadeli yatırımlar olsun. Çünkü kısa vadeli yatırımlar burada sana kar getirmeyecek. Uzun vadeli yatırımlar kar getirebilir. Evet, burada görünüyor ki bazı para ilgili sorunlar var. Ee, sorunlar gösterir. Bu sorunlar görmezden gelme. Bir ödeme olabilir, bir şey ödemek gerekebilir. Ödemeyle bak ödeme günü kaçırma. Çünkü bu ufak tefek sorunları yarın bak bunları görmezden gelirse yarın bu sorunlar büyür. Özellikle bu dolunayla e, para ilgili herhangi bir sorunlarınız varsa bunları çözmek için çok büyük bir fayda getirecek size. Sorunlardan kurtulacaksınız ve bazı kararlar vermek gerekecek. Bak dolunay. Bak dolunayla ne yapacaksın? Bak burada bir yeni ay görünüyor. Herhangi bir iş değişimi yapmak istiyorsan ne demek? Bu dolunayla bir plan yapacaksın. Ve yeni ayda yeni bir iş planı uygulayacaksın. Yeni bir proje planı, yeni bir yatırım planı yeni ayda yapacaksın.
Ee, bakalım başka nasıl bir. Ve buradan büyücü kartı. Büyücü, sen bir büyücüsü unutma. Ee, para konusuna bak, sana enerji nasıl geliyor? İstediğin şeyleri çekebiliyorsun. Sen bir büyücüsü unutma ve bu dolunayla bir sihirli bir enerji var. Para üzerine çekme gücün var, enerjin var. Onun için ne yapacaksın? Böyle şeyler söyleyeceksin. Zenginim, para var, para kazanıyorsun, paraya çekiyorsun. Böyle şeyler sürekli söyleyeceksin dolunayla. Çünkü bak ne demek? Böyle bir enerjin olacak. Pa- üzerine para çekme gücün olacak. Onun için ve yapması gereken şeyler yapacaksınız. Para konusunda sor, çözmen gereken sorunları çözeceksin. Çünkü bu dolunayla her şey netleşir. Görü, büyük tabloyu görebilirsin. Bu sorunlar nasıl çözülebilir? Onu e, bu, bu sorun çözümü için imkanları olur. Yeter ki bu imkanları para ilgili sorunları, işle ilgili sorunları çözmek için kullan. Birkaç kart bakalım genelinde sana nasıl bir etki olacak Boğa burcu bu dolunayın üzerinde nasıl bir etki olabilir? Evet, birazcık görünüyor ki e, fizik biraz yorgun oluyorsunuz arkadaşlar. E, fiziksel olarak çok çok ağır iş, işler yapmasına yapmayın. Çok ağır işler, fiziksel işler, çok e, spor yapmayın ki çünkü bu sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Ve ayrıca bu birazcık stres, dolunayla ilişkilerde sorunlar çıkabilir. Bazı ön büyük sorumluluklar almak gerekebilir. Mesela partner sana yükle, bütün yükü, bütün sorumlulukları senin üzerine atabilir. Ee, ve böyle biraz sağlık sorunuza da dikkat etmeniz, biraz daha dinlemenize, ne demek ağır işlerden uzak dur durursanız iyi olur. Bakalım başka nasıl bir etki olacak? Kılıç Kraliçesi. Kılıç Kraliçesi ne demek? Mantıklı bir şekilde davranmanız. Kılıç Kraliçesi akıl, mantık, enerji ve her konuda, her şeyde konuşmalardan kararlara, bu kararları mantıklı bir kararlar olsun. Olsun. Bak net ol, net konuş ee, ve Kılıç Kraliçesi özellikle hava grubu bir kişiler varsa hayatınızda etrafında, bunun kayınvalidesi olabilir, başka bir anlaşamadığınız bir kişi varsa özellikle bu dolunayla bu kişilerle ilişkileri daha zorlaşır. Ee, ne demek? Bu ilişkiler, bu kişiyle ilişkiler daha stresli hale gelebilir. Hava grubu kişiler hayatınız varsa ya da e, bu dedim kayınvalide, başka bir ex, eski partnerle ilgili bazı sorunlar da çıkabilir.
Adalet kartı. Burada adalet kartı bir hesaplaşmalar olur. Hesaplaşmalar, açık konuşmalar ve adalet kartı burada görüm adaletli ol, adaletli, adalet çizgi içerisinde çıkma, bir şey söylüyorsa, bir şey konuşuyorsa mutlaka bunu hesabı vermek gerekiyor. Ve burada görüyor ki arkadaşlar ne yaparsınız onu biçersiniz. Özellikle bu dolunayla Boğa burcu biraz söylediğiniz şeyler dikkat edin, yaptığınız şeyler dikkat edin, enerjinize dikkat edin. Çünkü adalet kartı ne yapıyorsunuz onu biçersiniz, onu bir unutmayın. Ve bunun üstünde bir büyücü kartı çıkıyor. Biraz enerjinize böyle bir şeyiniz var, bak üzerine çekiyorsunuz. E, karmandan temizlen. Karman varsa, borcun varsa bundan temizlen. E, mahkeme sorunlar varsa herhangi mahkeme, devlet kurumlarda, e, mesela resmi kurumlarda ilgili sorunlar varsa bunlar belki çözmek gerekebilir bu sorunlarla. E, ne demek? Sistem neyse, sistem senden ne istiyorsa sisteme göre hareket et. Çünkü bir sistemden ayrıldığı zaman büyük bir sorunlar altına girebilirsin. Bir zorluklar içerisine girebilirsin. Devletle ilgili sorunlar yaşayabilirsin. Onun için devlet kurumlarda buradan dediğim gibi kural, kanun neyse o özellikle bu dolunay zamanında, dolunay zamanı ne zaman arkadaşlar? beş Aralık üç gün önce etkisi olacak. beş Aralık üç gün sonra bu zamanla kural, kanun neyse ona göre hareket etmeye çalışın. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımız sona erdi. Sevgili boğalar, size güzel şeyler diliyorum. Ve sizden rica video beğenmeye ve abone olmayanlar için abone olmaya davet ediyorum. Hoşça kalın.